Tabii ki bu konutların, yeni konutların ki siz de gördüğünüz gibi ben e, şunu düşünüyorum. E, her insan mutlaka gidip bir Sivrice'yi görelim diyecek. Yani sadece e, bu yeni yapılan bu güzel beldeyi görmek için dahi olsa insanlar burayı ziyaret edecek. Tabii daha e, dediğim gibi kura aşamasında kuraları çekilip yerleştikten sonra insanlar e, şu kışı da atlatıp peyzajı da daha güzel bir şekilde düzenlendikten sonra, çarşısını faaliyete geçtikten sonra çok farklı, çok daha güzel bir ilçeyle karşılaşacağız. Yani bu e, hakikaten doğuda bence e, ki e, kanaatim odur, örneği bulunmayan e, ve e, tek e, örnek olacak olan bir ilçe konumuna da geçeceğiz inşallah. Daha önceden siz Hazarbaba'dan çıkıp da Sivrice'ye baktığınız zaman zaten bir güzellik ve görsellik görünüyordu. Şimdi tabii yeni yapılan konutlarla birlikte bu ışıklandırmasıyla böyle e, baktığınız zaman özellikle gece e, çok daha tatlı bir e, görünüm kazandırıyor. E, bu e, ışıklandırma ve ışıkların e, ilçeye e, kazandırdığı görsellik de e, bir başka bir görsellik oluyor. E, şimdi bu e, yeni yapılar e, ilçenin ufkunu açıyor. Yani bir ilçede görsellik olduktan sonra e, daha farklı e, yatırımların ilçeye gelmesine de vesile olacak. Yani burada e, Hazarbaba Dağı'nın eteğinde, Hazar Gölü'nün kıyısında e, insanların ihtiyaçlarını yapacak, karşılayacakları sosyal donatılar, konut, e, konaklamalar, e, restoranlar, seyir tepeleri olduğu zaman e, çok daha e, farklı e, bir e, havaya bürünecek.
Zaman tam böyle göl manzarası. Şu konutlarda oturduğunuz zaman e, göl neredeyse ayaklarınızın altında olacak. Bakanlığımız tarafından ilçemizde yapılan çalışmayla otuz beş e, bin metrekarelik alan kentsel dönüşüme tabi tutuldu. Bu gördüğünüz, içinde bulunduğumuz etap, birinci etap olarak üç yüz beş konut, seksen altı ticarethanesiyle, iki tane camisi, otoparklarıyla, altyapısıyla birlikte yapımı tamamlandı, e, bitti. Tabii bu konutlarımız e, normal rutin e, TOKİ konutlarından daha ziyade ilçemizin turizmine, turizm özelliklerine yakışır şekilde kendine has bir yapıyla e, şu anda içinde bulunuyoruz. E, mevcut yapılarıyla e, tam bir tatil beldesine yakışır halde konutlar oldu. E, konutlarımız e, bitti. Konut, bu birinci etap konutlarımız bitti. Şu an e, teslim aşamasında. İnşallah e, önümüzdeki günler içerisinde, kısa süre içerisinde kuralları da çekildiği zaman vatandaşlarımız daha sağlıklı, daha güvenli, daha yeni e, ve özellikle de depreme dayanıklı konutlarında oturmaya başlayacaklar. Azarbaba Dağı büyük görkemiyle e, beyaz örtüye bürünmüş, e, beyaz ve maviliğin birleştiği, arada da yeşilin olduğu muazzam bir e, görsellik sunuyor.
Ya ben orada olduğunu bilmiyordum vallahi böyle. Ben